Avdin Hasic Beşiktaş'tan Cracovia Krakow'a transfer oldu. Beşiktaş'tan ayrılan Avdin Hasic, yeni kariyerine Polonya'da başlıyor. Bosna Hersekli futbolcu Cracovia Krakow'a transfer oldu. Beşiktaş, genç yetenek Avdin Hasic'in Polonya ekibi M K S Cracovia S S A Krakow'a transfer olduğunu resmen duyurdu. Siyah beyazlı kulüpten yapılan açıklamada, profesyonel futbolcumuz Avdin Hasic'in kalıcı transferi konusunda M K S Cracovia S S A Krakow ile anlaşma sağlanmıştır. Avdin Hasic'e yeni kulübünde başarılar dileriz, ifadelerine yer verildi. yirmi iki yaşındaki Bosna Hersekli futbolcu, Beşiktaş formasıyla çıktığı on üç maçta iki gol atma başarısı gösterdi. Beşiktaş, genç oyuncunun Polonya ekibine transferiyle önemli bir adım attı. Beşiktaş'ın gelecek vadeden oyuncusu Hasic, Cracovia Krakow'da kariyerine yeni bir sayfa açacak. Bosnalı futbolcunun yeni takımında nasıl bir performans sergileyeceği ise merak konusu.